Sayın Valim, Sayın Diyanet İşleri Din Hizmetleri Daire Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Daire Amirlerim, İstanbul, Ankara, Iğdır ve diğer şehirlerden gelen değerli misafirler, sayın hemşehrilerim ve sayın basın mensupları. Teşrifleriniz bizi şereflendirmiştir ve onurlandırmıştır. Saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Hürmetli misafirler, cennet vatanımızın en eski beldesi olan Kars, Anadolu'da Müslüman Türkiye'nin ilk temellerinin 10 asır önce Sultan Alparslan'ın uğurlu elleriyle atıldığı topraklardaki ilimiz merkezine hoş geldiniz. Değerli misafirler, Çanakkale'de 250 bin, Sarıkamış'ta 80 bin şehit. Görünüyor ki Kars'ımız Anadolu'da yatan aziz şehitlerimizin en büyük meşhadi sayılan kutlu bir diyardır. Şehitler diyarına hoş geldiniz. Sizleri bu şehitler diyarına biz bugün insaniyetin ve İslamiyet'in en büyük şehidi, Ehl-i Beyt'in unutulmaz kurbanı, bütün Müslümanların ortak ve büyük paydası olan ve Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin gözümün nuru dediği Hüseyin sevgisiyle birleştiği mabedin temelini atmak için davet ettik. Ve bu davete icabet eden başta Sayın Valimize, Ankara'dan zahmet edip gelen Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Daire Başkanı'na, Azerbaycan Cumhuriyeti Kars Başkonsolosluğu'na, Sayın Belediye Başkanlarımıza, İstanbul, Ankara ve Iğdır'dan zahmetlere katlanarak teşrif eden misafirlerimize ve burada hazır bulunan bütün hemşehrilerime şükranlarımı arz ediyor. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum.
Kur'an-ı Kerim'in bir ayetinin mealiyle başlamak istiyorum. Tevbe suresi 18. ayette Allah'ımız, Yüce Rabbimiz cami ve cami ile ilgilenen insanlar için şöyle buyurmakta. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a, ahiret gününe iman eden, namazı dosdoğru kılan, zekat veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar eder. İşte doğru yola ermişlerden olmaları umulanlar bunlardır. Peygamberimizin bir hadisi var. Hubbul vatan minel iman, yani vatan sevgisi imandandır diyen Yüce Peygamberimizin manevi huzurundayız. Camiler itaat ve ibadet ile beraber din ve dünya için neler yapmak lazım geldiğini düşünmek yeridir diyen Ulu Önder Atatürk'ümüzün manevi huzurundayız. Ve vatan için cansiperane canını feda eden şehitlerimizin huzurundayız. Değerli misafirler, biz bugün burada şehitler diyarında Ehl-i Beyt neslinden olan Allah velisi Hasan-ı Harakani diyarında Ehl-i Beyt adına ilk yapılan kutsal bir mabedin temelini yeniden atmak için toplanmış bulunmaktayız. Değerli misafirler, camimiz günün şartlarına uygun ve çok modern projeye sahiptir. 1000 kişilik namaz kılma kapasiteye sahip olan camimiz ayrıca çok amaçlı yemek salonları, konferans salonu, kütüphane, gasılhane ve diğer sosyal tesisleri bulunmaktadır. Konuşmamı bitirirken camimize proje aşamasından beri yardımlarını seferber eden İl Müftümüz Sayın İlyas Serenli hocamıza, ruhsat işlerinden itibaren ve diğer hizmetlerde desteğini bizlerden esirgemeyen Sayın Belediye Başkanımız Ali Naif Ali Beyoğlu'na, gece ve gündüz demeden teknik işleriyle ilgilenen mühendislerimiz adına İnşaat Mühendisleri Odası il temsilcilerine, caminin söküm aşamasından bu aşamaya kadar iş makinalarını seferber eden değerli iş adamlarımıza ve desteğini esirgemeyen vefalı, hayırsever hemşehrilerimize, yapım aşamasında ve daha sonra bize yardım eden bütün inşaat şirket sahiplerine, huzurlarınızda derneğimiz ve şahsım adına teşekkür ediyorum.
Konuşmama son verirken hayır dualarıyla temeli atılacak olan camimizin Kars'ımıza, milletimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni eder. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlarım. Sağ olun, var olun efendim.